Efendim, Enerji Hattı'ndan herkese merhaba. Bugün önemli bir sektörü, maden sektörünü konuşuyor olacağız. Türkiye Madenciler Derneği Başkanı Mehmet Yılmaz bizimle birlikte. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkür ederim Melisa Hanım.
Şimdi e, öncelikle isterseniz genel bir çerçeveyi çizelim. Hani bize e, potansiyel nedir? Hani potansiyelimizi ne kadar kullanıyoruz? E, ne kadar maden daha çıkartabiliriz ve özellikle hangi madenlerde e, potansiyelimiz var?
Çok teşekkür ederim. Aslında e, önemli bir zaman diliminde bu konuyu sizinle konuşacağız. Türkiye'nin maden potansiyelini. Çünkü ben bunu son zamanlarda çok ifade etmek istiyorum. Biz eskiden hep bilirsiniz petrol savaşları diye işte falanca yerde petrol yüzünden şöyle bir e, şey çıktı, sürtüşme çıktı ve benzeri gibi. Ama artık maden savaşları yaşıyoruz. Yani e, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali tam bir maden amaçlı bir harekettir ki Ukrayna'nın işgal edilen bölgelerindeki yeraltı serveti yüzde kırkını falan ihtiva etmektedir. Rusya'nın işgal ettiği bölümlerden bahsediyorum. E hemen akabinde Amerika'nın Ukrayna'nın geriye kalan kısımları ile ilgili yaptığı anlaşmalara bakın. Bunların hemen öncesinde Çin'in nadir toprak elementleri ve kritik mineraller anlamındaki üretiminin dışarıya gidişinin önüne koyduğu engellere bakın. Her şey madenlere odaklanmış durumda. Dolayısıyla Türkiye'ye döndüğümüzde neyimiz var diye baktığımızda bizim yaklaşık üç buçuk trilyon dolar değerinde yer altında bir milli servetimiz yatıyor. Bunun ileriye dönük, bugünkü ve ileriye dönük perspektif, perspektifteki önemine baktığımızda da e, altın çok ciddi bir, dünyada belki ilk beşe girecek bir potansiyelimiz var. Bor, herkesin çok iyi bildiği yaklaşık yüzde yetmişine yakın, dünya rezervinin yüzde yetmişine yakını bizde. Kömür, yirmi iki milyar ton civarında kömürümüz var. Ne mutlu kendimize yetecek kadar agregamız var. Doğal taş mermer dünyada üçüncü sıradayız. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir büyük bir nimetin üzerinde oturuyoruz. Kritik mineraller, nadir toprak elementleri, Eskişehir Beylikova'da yeni keşfedilen yatak ki üstüne bir pilot tesis kuruldu. Bütün bunlara baktığımızda normalde bizim madencilikle ilgili bir ton dışarıdan ithalat yapmamamız lazım. Ama maalesef geldiğimiz noktada biz dışarıdan e, Toplam dış ticaret açığımızın yaklaşık altmış altmış beş milyarını teşkil eden bir dış açık veriyoruz. E, ki bunun otuz milyarı sadece altın. Böylesine büyük bir servetin üstünde oturuyoruz ama işletmek, işletemiyoruz. Belki sebeplerini sorarsanız konuşuruz. Dolayısıyla büyük bir potansiyelimiz var. Yeşil enerji, yeşil dönüşüme doğru gittiğimiz bir dünyada bu yeraltı servetimizin çok büyük önem arz ettiğini bilmemiz gerekiyor. Ve e, yani bence madencilik siyaset üstü bir konu. Çünkü dışa bağımlılık, dövizin dışarıya akması ve sanayinin ham madde ihtiyacının herhangi bir şekilde stratejik veya uluslararası gelişmelerin yaratacağı potansiyel engellerin dışında kalması çok önemli. Hatta ben yeri gelmişken söyleyeyim, biz kendi ülkemizi konuşurken şunu da hemen ifade edeyim. Bakın dünyada Amerika, Kanada, Avustralya, Rusya, Çin topraklarındaki yeraltı servetlerini ekonomilerine kazandırarak ayağa kalkmış ülkelerdir ki çok yakın örnek Çin'dir. Ee, Amerika ile baş edecek veya başat olacak şekle dönüşmesinin tek sebebi yeraltı kaynaklarıdır.
Evet, şimdi bu nadir element konusu malum çok konuşulduğu için e, Amerika Birleşik Devletleri tabii Ukrayna ile yaptığı anlaşmayı biliyoruz.
Evet.
Diğer taraftan Çin'le aralarındaki müzakerelerle de önemli bir gündem maddesi.
Evet. Evet.
Şimdi orada ne bekleyebiliriz? Şimdi bu yarın da bu arada e, Trump'la e, Çin Devlet Başkanı Xi'nin görüşmesi var.
Evet. Evet. Şimdi e, az önce biraz bahsettim. E, dünyadaki büyük kalkınmış ülkeler bu kalkınmışlıklarının devamının sağlanabilmesi için gelecekte çok önemli iki şeyi yönetmek zorundalar bugünden. Biri enerji, bir tanesi de ham madde. Yani sanayinin ham madde ihtiyacı. Bu anlamda baktığınız zaman nadir toprak elementleri ve kritik mineraller, yani bunlar nelerdir diye sorarsanız lityum, kobalt, nikel, kadmiyum, bakır, hatta altın, bütün bunların hepsi geleceğe yönelik hem yeşil dönüşümde hem de sanayinin bu anlamdaki dönüşümde ihtiyaç duyacak ham maddelerin sağlanmasında kritik önemde. Bir örnek vereyim. Güneş enerjisi paneli yapacaksınız. Kurşun lazım, gümüş lazım, alüminyum lazım. Rüzgar santrali yapacaksınız. Nikel, alüminyum ve benzeri hepsi lazım. Hatta yaptınız bunları, enerjiyi ürettiniz, depolamak için batarya yapmanız lazım.
E bunlar şunu getiriyor bize, bugün yapılan madenciliğin altı ila dokuz kat daha fazla ölçekte madencilik yapmak zorundasınız. Ama biz e, yaşadığımız bu e, çelişki içerisinde halen şunu söylüyoruz. Maden mi, orman mı? Sanayi mi, çevre mi? Bence her ikisi de. İşte onun için de sürdürülebilirlik konsepti çok önemli bir konu. Dolayısıyla dünyanın geleceğinde maden yatakları e, hem yeşil dönüşüm anlamında hem de sanayinin diğer ihtiyaçlarının e, ortaya konulması, teknolojik dönüşümlerden dolayı diğer ihtiyaçlarının e, sağlanması anlamında had safhada önemli Melisa.
Evet, şunu da anlatalım. Şimdi gündelik hayatımızda da aslında bu başta nadir elementler olmak üzere yeri gün, e, madenlerin bir hayli fazla. E, nerelerde en çok gündelik hayatımızda karşımıza çıkıyor e, elementler? Özellikle de nadir elementler.
Şimdi e, çok önemli bir konu. E, biz nadir toprak elementlerini de kritik mineralleri de öncelikle demin de söylediğim gibi enerji e, anlamında e, düşündük. Fakat özellikle enerjiyi harekete çeviren, yani elektrikli otomobillerin motorlarında kullanılan çok kritik bir görevi var nadir toprak elementlerinin. Bunları tek tek saymak istemiyorum. Tantalyumdan başlayıp samaryuma kadar inen bir e, şey var.
Elementleri değil de belki hani kullanım alanlarını sayabilirsiniz.
Evet, yani bunu, bunu onun için söylüyorum. Enerjiyi harekete dönüştüren ya da hareketten tekrar enerji elde eden, elde edilen noktadaki rolleri çok önemli. Dolayısıyla hep onu söylüyoruz. Yani yeşile doğru gidiyoruz ama yeşile gidelim, enerjimizi elektriğe doğru çevirelim. Bu noktada zaten madencilik olmazsa biz bunu yapamıyoruz ki burası da kritik minerallerin olduğu yer. Diğer bir tarafı yine az önce de söyledim. Bataryaların yapılması noktasında çok kritik, e, imalatında çok kritik önemleri var ve güneş enerjisinin, yani yenilenebilir kaynakların enerjiye dönüştürülmesi noktasında kullandığınız tüm aparatlarda kritik mineralleri ve nadir toprak elementlerini kullanmak zorundayız.
Evet, bizim e, tabii siz biraz saydınız hani Türkiye'de öne çıkanlar e, arasında ama hani son dönemde de e, örnek veriyorum hani elektrikli araçlarda da mesela çok kullanılan, kullanılıyor nadir elementler.
Evet.
Hani bu konuda Türkiye'nin avantajları ne olabilir? Yani sadece elektrikli araç değil de hani önümüzdeki trendlere baktığımız zaman şu ürün, şu elementler, e, kritik mineraller ne diyeceksek daha fazla kullanılacak.
Evet.
Hani bizim burada potansiyelimiz çok dediğiniz ne, hangileri?
Potansiyelimiz e, son zamanda e, belki az önce de biraz dokundum. Eskişehir Beylikova'da çok büyük bir yatak tespitimiz var.
Yani karşılaştırılacak olursak Çin'deki dünyanın en büyük yatağı yaklaşık dokuz yüz milyon ton civarında. Bizim e, Eskişehir'deki aşağı yukarı altı yüz altı yüz elli civarında. E, bu anlamda orada e, bir pilot tesis kuruldu. Şimdi pilot tesis aşamasında İnşallah e, o pilot tesis verilerinin e, fizibiliteye dönüşecek şekle gelmesiyle orada bir tesisin kurulması, üretim tesisinin oluşturulması mümkün. Dolayısıyla Anadolu toprakları
Bu hangi maden demiştiniz?
e, nadir toprak elementleri.
Nadir toprak elementleri.
Evet. E, şöyle, Anadolu toprakları çok bereketli her anlamda. Üstü de çok kıymetli, altı da çok kıymetli. Onun için biz şu anda hep şunu söyledik. Tabii ki madenlerimizi işletelim, insanı ve çevreyi önceleyerek işletelim. Yerin üstünü olabildiğince orijinal kullanım alanında tutarak bu, bunları işletmeye açalım ki, çünkü e, biliyorsunuz öncelikle insanı sağ salim evine göndermek lazım. Yani önceliğimiz yeraltı kaynaklarımızı ister nadir toprak elementi olsun, ister altın olsun, doğayla ve insanla uyumlu bir şekilde yürütmek.
Evet, şimdi tabii e, sürdürülebilirlik dediğiniz gibi önemli. E, çevre dostu madencilik de. Şimdi çevre dostu madencilik dendiğinde bizim ne anlamamız gerekir?
Evet. Melis Hanım, bir numarada ki bu sürdürülebilir madencilik konseptini sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir numarada bir sefer çalışan insanı sağ salim akşam evine göndermek anlaşılmalıdır. Bize göre her kaza önlenebilir. İyi eğitim verirseniz, farkındalığı artırırsanız ve iş güvenliği anlamında gerekli önlemleri alırsanız insanı sağ salim evine gönderebilirsiniz. Bu bir. İki, doğayı korumak, çevreyi korumak. Sadece doğa çevre derken doğadaki tüm canlıları korumak. Bununla ilgili suyu, havayı, toprağı, tüm çevresel var olan alıcı ortam parametrelerine göre etkilemeden üretim yapabilmenin yollarını aramak ki Türkiye'de bunun mevzuatı çok güzel oturmuş. Çevre Bakanlığı da bu işte ÇED yönetmeliğiyle çok iyi işler yapıyor. Bir sonraki aşamada halkla ilişkiler. Yaptığımız işi insanlara çok iyi anlatmak zorundayız. Varsa şikayetlerini dinleyip o şikayetlerin bertaraf edilmesi için gereklerini yerine getirmeliyiz. Ve bu anlamda da mevzuatta ve hukuki düzlemde hiçbir eksik bırakmamalıyız. Yani o mevzuatın bize verdiği tüm limitleri vatandaşı bilgilendirerek, çünkü vatandaşı bilgilendirmediğiniz zaman kirli bilgi devreye giriyor ve orada aslında millet memleket menfaatine yapılacak bir iş yapılamaz hale geliyor. Son olarak da dördüncü baklamızda şeffaflık.
Bütün çevresel veriler, finansal veriler, oradaki işletmeye yönelik teknik bazı detaylar, bunlarda bir şeffaflık ilkesiyle hareket etmeniz gerekli. Tam bu noktada bu hafta başında biz e, Türkiye'de sürdürülebilir madencilik ilkelerini oluşturup üyelerimize, Maden, Türkiye Madenciler Derneği'nin üyelerine bunları anlatmaya yönelik bir inisiyatif başlatmıştık. Kanada Madenciler Derneği'ne gittik. Çünkü hep söylerler oralarda bu işler daha iyi yapılıyor. Niye bizim ülkemizde öyle olmuyor diye. Biz de onlarla konuştuk. Dünyada işte Norveç, Finlandiya bir sürü ülkenin de madenciler dernekleriyle konuştuk. Standartlarımız şunlar, şunlar, şunlar dediler. Biz de şunu düşündük. Oradaki standartları birebir alalım ama bunun üstüne biz kendi dinamiklerimizi de koyalım. Ülkemizin kendi dinamiklerine göre bir işbirliği yaratıp artık bizim bir S T K olarak bir anayasamız olsun. Bizim üyelerimiz çevrede, e, iş güvenliğinde, finansta şu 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 ilkeleri yerine getirdiklerinde sürdürülebilir madencilik ilkelerini tamamlıyor olsunlar istedik. Çok da güzel bir protokol imzaladık. Bu anlamda bizim yaklaşık e, kurumsalda seksen üyemiz var.
Kaç üyeniz var sizin?
Ama bir de onun dışında e, gerçek üyelerimiz de var. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Türkiye Madenciler Derneği bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuş. Türkiye'nin en eski sivil toplum örgütlerinden bir tanesidir. yetmiş altı yıllık bir S T K'yız. Ve bu anlamda yaptığımız işler, yapmak istediğimiz şeyler, pozitif yönde ortaya koymadığım, koymaya çalıştığımız işler, e, Türkiye'nin madenciliğine çok ciddi katkı koyacak şeyler. Bu anlamda bunun da altını bir çizmiş olmak istiyorum.
Evet, şimdi bu bahsettiğiniz e, anayasa dediğiniz e, gündem maddeniz diyelim. Hani ne zaman işlerlik kazanır?
Evet. Şimdi önümüzde bir süreç var. E, eğitimlerimiz başladı. Onlar yani dışarıdan gelmesi gereken ilkeleri aldık. Kendi ilkelerimizi oluşturduk. Soru setlerimizi oluşturduk. Anket çalışmalarımızı başladık. Şu anda Türkiye'de ilk etapta yirmi beş tane firmamız hemen bu işe gönüllü olarak katıldılar. Çünkü burada gönüllülük esası var. Ve tahminim yaklaşık bir on beş tane firmamız da sertifikasyona giden yola girmeye karar verdi. Ee, bu başlangıç için çok iyi bir e, şey e, Melis Hanım. Hatta yeri gelmişken söyleyeyim, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız bu noktada bizi çok motive ettiler. Hakikaten çok motive ettiler. Artık madenciliğin algısını değiştirmek tek başına e, devletin işi değil ya da izinlerini verdi devlet e, ne yapabilir ki? Bizim üstümüze düşen çok fazla yük var ve biz bu eğitimleri, bu e, standardı yükseltme işini kısmen gönüllü olarak üstümüze almalıydık. Bu anlamda kolları sıvadık, öyle söyleyelim.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Sağ olun.
Şimdi aynı zamanda O V P de açıklandı biliyorsunuz sekiz Eylül'de iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz dönemini kaps- <laughs> kapsayan.
Evet, evet.
Burada nedir e, madenciliğe verilen e, önem diyelim ve yani neler vurgulanıyor?
Bu son derece memnuniyet verici bir, zaten birinci O V P'de de hatırlarsanız madencilikle ilgili iki üç tane önemli konu başlığı vardı. Ee, bu e, madenciliğin tek elden koordine edilmesi ki çok önemliydi. Aslında buna yönelik çok kısa zaman önce bir torba kanun içerisinde madencilikte e, bazı maddeler hayata geçirildi. Çok önemli yine bir başka konuda e, artık bu dışa bağımlılık ve e, ham madde tedarikindeki aksamaların önüne geçmeye yönelik O V P'de çok genel hükümler var. Fakat en önemli konulardan bir tanesi de Ar Ge'ye destek. Bakın biz şu anda işlettiğimiz madenlerin, Türkiye'de altın, kurşun, kömür ve benzeri işlettiğimiz madenlerin arama faaliyetlerini yaklaşık bugünden on on beş yıl önce yapmış durumdayız. Ne kadar madeniniz olursa olsun yeni aramalar yapmadığınız takdirde madenciliğin süre gelen ya da devam etmesini sağlamanız çok mümkün değil. Onun için arama çalışmalarına yönelik ifade çok önemli. Biz şunu söylüyoruz, arama deyince arama ve geliştirme, yani proseste yeni teknolojilerin uygulanmasında teşvik edici bir yaklaşım var. Biz şunu söylüyoruz, bu üç buçuk trilyon yeraltı servetimizin dış ticaret açığındaki pozitif etkisini görebilmemiz için arama çalışmalarını hızlandırmamız lazım. Bu arada yeri gelmişken şunu da söyleyeyim Melis Hanım. Arama işi çok riskli bir iş. Yani bir lira, bin lira koyarsınız, bunun yüzde elli ihtimalle tamamı gidebilir. Dolayısıyla risk sermayesi gerekmektedir. Biz şunu söylüyoruz, yerli veya yabancı arama anlamında Türkiye'ye kaynak aktaracak oluşumları devletin dizayn edeceği biçimde, devletin koyacağı mekanizmanın motamot uygulanması ülke menfaati çerçevesinde Türkiye'ye aramaya risk sermayesinin aktarılması gerekiyor. Biz bu anlamda şunu düşünüyoruz. Sondaj yaptıkça, arama yaptıkça, jeoloji mühendisini araziye gönderdikçe maden bulabiliriz. Onun için yeri gelmişken söyleyeyim, aramalar konusunda e, kamuoyunda özellikle madencilere karşı oluşmuş negatif algı kanatında biz kendi üstümüze düşeni yapmalı, yapıyoruz, yapmalıyız. Ama vatandaşlarımızın da ülke menfaatini, memleket menfaatini düşünerek, dışa bağımlılığı düşünerek Etrafında olan biten arama çalışmalarına biraz daha sempatik, biraz daha anlayışla karşılamalarını özellikle rica ediyoruz. Altını çizmek istiyoruz. Çünkü madeni bulamazsak gidip dışarıdan alırız. Kendi topraklarımızda olanı kullanamazsak dışarıya döviz harcarız. Ee, bu ülke menfaati için doğru bir şey olmaz.
Peki şimdi e, Türkiye'nin bu madencilikteki aslında özellikle nadir elementlerdeki gücünü anlattınız.
Evet.
E, süper bölge olabilir mi Türkiye madencilikte? Yani bunun için ne gerekir?
Neden olmasın? Bakın bir örnek vereyim. Ee, bu sadece madeni çıkartmakla sınırlı kalan bir iş değil. Katma değer döngüsü anlamında baktığınız zaman çok ciddi bir e, halkaya sahibiz. Kapalı bir halkaya sahibiz. Altından örnek vereyim. Bugün Türkiye Avrupa'nın en büyük altın madeninin olduğu bir ülke. Avrupa'da en fazla altın üreten Rusya'yı saymazsanız altın üreten ülkeyiz, ülkelerden bir tanesiyiz. Şu anda yılda yaklaşık otuz otuz beş ton üretiyoruz. Kapasitemize bakıyoruz. Yer altında beş bin ton yatıyor. Rakamsal ifadesi ne kadar? Aşağı yukarı dört yüz elli milyar dolar civarında, belki beş yüz, işte altın her gün yürüyor biliyorsunuz. Ee, yılda yüz ton çıkartabilecek kapasitemiz var. Bu demektir ki biz altında bir merkez olabiliriz. Nasıl oluruz? Neden oluruz ya da? Altınımız var. Çıkarttığımızı işleyeceğimiz rafinerilerimiz var. Rafineriden çıkan altını biz kanuni gereklilik olarak Merkez Bankası'na veriyoruz. Merkez Bankamız piyasa ihtiyacını karşılıyor. Kuyumcularımız alıyor. Müthiş bir kuyumculuk sektörümüz var. Ve kuyumculuk sektöründe imal ettiğimiz ürünleri bütün Avrupa pazarına çıkartabiliyoruz ki katma değer üretmiş oluyoruz. Yani başlangıcından bitimine kadar çemberimizi tamamlıyoruz. Özellikle söylüyorum. Demin söylediğimiz borda, altında, e, kömürle ilgili bir, bir nokta var. Onu da temas etmek istiyorum ve doğal taşta. Bakın, doğal taşta dünyada üçüncü sıradayız. Ki e, Verona'da bir fuar var e, çok yakın zamanda. E, orada Türk taşları sergilenecek. Sembol yapılarda kullanılmış Türk doğal taşları orada sembol. E, e, Türkiye'de mermer fuarımız var.
Burada herhalde mermer mi öne çıkan?
Her sene işte Mart, Nisan aylarında olur. E, çok güzel taşlarımız var. Geri döneceğim. E, altındaki durumu açıkladık. Boru zaten biliyoruz. Mesela kömürle ilgili bir şey söyleyeyim. Ukrayna-Rusya krizi oldu. Almanya hemen kömür yataklarına tekrar geri döndü. Sebep? Öz kaynaklarda kalmak istediler. Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde yirmi iki milyar ton kömür olsaydı, inanın bu ülkelerin hiçbir tanesi bugün yeşil dönüşümden falan bahsetmezlerdi.
Yine aynı şekilde Allah göstermesin, çok uzun vadede düşünelim. İnşallah hiç olmaz. Bir İstanbul depreminde agregayı nereden getireceksiniz? Agrega ihtiyacınızı oradan, çimento sektörünü, kireç sektörünü, hepiniz bu bütün bunların hepsini biz kendi şapkamız altında, kendi ulaşılabilir kaynaklarımızın elimizin altında olmasını sağlamamız lazım.
Evet, şimdi e, süremizin de sonuna biraz yaklaşıyoruz. O yüzden birkaç nokta daha var.
Tabii ki.
E, öncelikle yapay zeka e, nasıl katkı sağlayacak madencilik sektörüne?
Valla inanılmaz katkılar sağlıyor zaten. Bizim biliyorsunuz jeolojik modellemeler, e, ben bir jeoloji mühendisi olarak şunu söyleyeyim size öncelikle. Jeolojik modellemeler zaten bundan, yani yapay zeka olgusunun ortaya çıkmasından önce de teknolojik e, yeniliklerden faydalanıyordu bizim jeoloji bilimi, yer bilimleri. Uzaktan algılama, var olan modellemelerin başka yerlerde e, uygulanmasına yönelik e, şablon uygulaması demeyeyim de e, parametrelerin kullanılarak başka yeni yatakların ortaya çıkartılmasına yönelik uygulamalar, bunlar zaten vardı. Ama A I ile, yani bu e, son geldiğimiz noktada artık inanılmaz işler oluyor. E, jeolojik haritalamalar, potansiyel cevherleşme alanlarının tespiti, parametrelerin var olan elde araziden toplanmış olan parametrelerin değerlendirmeleri ki bunların mineralojik modellemeler ve zonların ortaya çıkartılması anlamında çok büyük önemi var. E, bu bir olmazsa olmaz. Oraya doğru gidiyoruz ve Türkiye'de bu konuda akademik anlamda çok iyi çalışmalar var. Ee, hakikaten biz şunu söylüyoruz, yine yeri gelmişken tekrar edeyim.
Son bir dakikamızmış bu arada.
Hemen bitiriyorum, hemen bitiriyorum.
Çünkü, evet, çünkü altın fiyatlarını da değerlendirmenizi rica edeceğim.
Peki, ee, olmazsa olmaz. Ormanımızı da koruyacağız, çevremizi de koruyacağız. Bu arada Ekim ayında e, Orman Bakanlığı'nın, Orman Genel Müdürlüğümüzün çok güzel bir etkinliği var Avrupa Orman Haftası kapsamında. Oraya da biz madenciler olarak girmeyi düşünüyoruz. Bilinenin tam aksine madenciler ormanları kesmez. Biz orman alanlarının sadece binde üçünde varız. Orman alanlarının tam tersine yangınında, her büyük felaketinde madenciler olarak ormancıların da her zaman yanındayız.
Son yirmi saniyeymiş. O yüzden bir altın fiyatı yorumu alayım hızlıca.
Valla tutana aşk olsun. Az önce İslam Bey'le de konuştunuz. Ee, Amerika'daki bu Fed'in biraz kozmetik, biraz gerçek bir faiz düşürümü oldu. Ama dikkat edin, altın normalde bir düzeltme, bir önünü görmeyle birlikte şöyle bir hafif yatay seyre girdi. Ama bütün analistlerin söylediği yıl sonuna doğru altının artık dört bin dolarları test edeceği yönünde e, bir gidişat var. Onun için altın güvenli liman olmaya devam edecek gibi görünüyor.
Çok teşekkür ediyoruz size sevgili Mehmet Yılmaz, Türkiye Madenciler Derneği Başkanı. Kolaylıklar dileyelim şimdiden, görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkür ederim. Ben de kolaylıklar diliyorum.
Efendim, enerji hattını burada tamamlıyoruz. Yarın piyasa saatinde yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere.